Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bursa'da sahte içki zehirlenmesi yaşayarak hayatını kaybedenlerin sayısı maalesef 6'ya yükseldi. Bursa'da sahte içki zehirlenmesiyle hastaneye kaldırılan Mahmut Akça'dan sonra bugün de Erhan Seper doktorların tüm müdahalesine rağmen maalesef hayata veda etti. Kentte sahte içkiden ölenlerin sayısı 6'ya yükselirken 6 kişinin tedavisine ise devam ediliyor. Bursa Cumhuriyet Savcılığınca başlatılan soruşturma sürüyor. Öte yandan dün Muğla'nın Bodrum ilçesinde sahte içki kaynaklı yaşanan can kaybı ile son bir haftada hayatını kaybedenlerin sayısı 7'ye çıktı. Olayla ilgili olarak İzmir'de 2 kişi tutuklanıp cezaevine gönderilmişti. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.